Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Terzilikle nasıl tanıştınız? Bu mesleği nasıl yaptınız?
Benim ismim Şöhret Dalyan. Dükkan ablamın beraber işletiyoruz. Bu meslekle babamın mesleğidir terzilik. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Eğitimlerini aldık. Gerekli belgelerimiz var. Ustalık belgesi var, usta öğreticilik belgesi var. Bu işi de sevdiğimiz için bu iş üzerinde devam etmek istedik. Bu dükkanı açtık.
Her başarı hikayesinin arkasında gizli bir güç vardır. Sizin gizli gücünüz kim?
Dikişe dair çok geniş dallarda babam da kendisi çocukluktan terzilikten yetişme. Dikişe dair çok geniş bilgileri var. Biz de bütün bilgilerimizi ondan öğrendik. Gün geçtikçe de eğitimlerle vesaire geliştiriyoruz.
Terzilik mesleği kadın girişimler için nasıl bir fırsat sunuyor? Sizin deneyiminizden yola çıkarak bu mesleğin avantajları nelerdir?
Terzilik mesleği kadın girişimciler için eğer işi biliyorlarsa evet güzel, hani severek yapılırsa güzel bir meslek. Onun dışında gerçekten zor bir meslek. Severseniz gerçekten o zaman başarılı olabilirsiniz. İşi gerçekten seven kişilerin başlamasını isterim.
Afyonkarahisar'da terzilik yapmakla ilgili özel bir deneyiminiz var mı? Mesela şehirdeki iş dinamikleri, terzilikte nasıl işliyor, sizin işleriniz nasıl Afyon kapsamında?
Bizim işlerimiz, biz daha yeni açtık. Ne derece olur, boyutu nasıl olur, devam ettirebiliriz, ettiremeyiz bilmiyorum. Ama biz özel dikim ve tamirat üzerine burayı açtık. Daha çok özel dikim yapmayı tercih ediyoruz. Çoğunlukla şalvar takımı şu an düğünler için çok tercih ediliyor. Bunlar isteniliyor, bunları çalışıyoruz. Şu an elimde yarım olan işimiz loğusa takımı. Yani isteklere göre yön veriyoruz. Herkes ne isterse istediği modele ona göre yön veriyoruz.
Mesela Afyon'da terzilik yapıyorsunuz ya. Mesela siz daha farklı olarak diğer terzilerden nasıl bir fark yaratmayı düşünüyorsunuz?
Evet. İşte bizim farkımız özel dikim. Özel dikim yapan çok fazla terzi yok. Bir de şu an anladığımıza göre bayan terzi ihtiyacı çok fazlaymış Afyon için. Bir iki tane varmış. Ve hani bayanlar daha çok bayan istiyorlar. Bunun bir avantajı var bize. Bir de bizim farkımız işte biz özel dikime daha çok yön veriyoruz.
Hı.
Herkes istediği gibi elbiseyi bulamıyor.
Evet.
Biz bunu hani istediği modeli istediği bedene uyarlamak müşterinin özel, yani önceliği oluyor. Biz bu yönde ilerlemeyi daha çok düşünüyoruz.
Afyon'da kadın girişimcilere dair mesela bir destek ağı var mı? Siz mesela dükkanı açarken bir yardım aldınız mı? Ya kendi imkanlarınızla mı açtınız?
Biz kendi imkanlarımızla açtık. Bir yardım ağı var mı bilmiyorum. Hatta biz de ona düşündük ama araştırma yapamadık.
Araştırma yapılırsa eğer destek almayı düşünüyor musun? Dükkanı daha geliştirmek için, şey yapmak için.
Tabii ki isteriz. Tabii ki isteriz.
İşinizi büyütmek için sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyoruz Instagram'da.
Sadece bir sayfamız var. Orada yaptığımız ürünleri paylaşıyoruz.
Bu dükkanı açarken ablanız da siz de nasıl bir zorlukla yaşadınız? Maddi, manevi zorluk süreçleri nelerdir?
Dükkanın işte kiralaması, işte makinelerini temin etmek, bunları bu aşamalarda evet maddi olarak biraz sıkıntılar yaşadık. Babamın desteğiyle açtık zaten.
Hayatınızdaki en anlamlı dikiş veya tasarım hangisiydi? O anınızı bize anlatır mısınız?
Her dikimin kendine özel bir, her müşterimizin kendine özel bir hikayesi var. Bu müşterilerimizin herkes, mesela şu an biraz önce bahsettiğim gibi loğusa takımı dikiyorum. O bebek heyecanını müşterimizle birlikte biz de yaşıyoruz. Bunlar güzel şeyler. Müşterilerimize bu tür şeyleri sunmak bizim için çok önemli. Bu heyecanları yaşatmak çok önemli. O yüzden müşterilerimize istedikleri en güzel şeyi yaşatmaya çalışıyoruz. İçlerine sinene kadar en istedikleri şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Mesela bir terzi olarak loğusa takımlarını, kıyafetleri hepsini farklı farklı olarak mı tasarlıyorsunuz? Bunları tasarlarken de mesela kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Tabii ki farklı farklı tasarlıyoruz. Şöyle ki herkes bir aynı model üzerinden bile gelse herkes kendine özel değişiklikler istiyor üzerinde. Onun için biz müşterimizden istediği şeyi tam olarak istiyor, soruyoruz. Söyledikleri şeye kendi bilgilerimiz dahilinde istedikleri şekilde yön vererek çalışıyoruz. Olabildiğince opsiyonel olmaya çalışıyoruz.
Mesela size gelen tasarımları, fotoğrafları ilham alarak mesela o hani onu görüyorsunuz ama onun farklı bir ilham kaynağı vardır ya, değiştiriyoruz dediniz gelen şeyleri. Bu ilham kaynağını nereden alıyorsunuz?
Evet.
Gördüğünüz bir resimden, doğadan, kültürden.
İstedikleri modeli gördüğümüz resimden bakarıp kendi iç dünyamızda canlandırıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Mesela bu girişimcilik hayatınızda gelen müşterilerden en ilginç anınız var mı? Ya da çok absürt bir müşteri talebiniz, müşteri taleplerinizde bir farklılık, size farklı gelen bir yanı var mı?
Şu an mesela yeni aldığım bir siparişim var. Moda tasarımı öğrencisinin getirdiği bir iş. Eski yöresel kumaşlarla yeni kıyafetler birbiriyle karıştırarak bir model çıkartmaya çalışacağız. Çizgili kumaştan düz bir elbise, önü patlı görüntüsü olacak. Ayrıyeten yaka ve kollar inecek üzerine. Bunun gibi değişik bir tasarımımız var şu an. Henüz işleme geçmedi. Siparişini aldık. Yapılmaya başlanacak. Benim için herhalde en ilginç şey bu olacak.
Sizin için en büyülü an, kumaşı ilk elinize aldığınız an mı yoksa ürünü bitirdikten sonra baktığınız an mı?
Ürünü bitirdikten sonra mankene giydirince baktığınız an.
Neden?
Çünkü yaptığınız iş ortaya çıkmış oluyor. Evet yaptım duygusunu hissediyorsunuz.
Başardım duygusunu hissediyorsunuz.
Evet.
Müşteri memnuniyetini sağlamak için izlediğiniz yöntemler nelerdir? Birkaç tane örnek.
Müşteri memnuniyeti, biz müşteriyi istediği şeyini öncelikle tam olarak onu anlıyoruz. Anladıktan sonra işin kolay yolunu değil, ilk başından dikermiş gibi yapıyoruz. O da müşterinin memnuniyeti, hani orijinali gibi olmuş diye memnuniyetini sağlıyor. Müşteri üzerine giyip oh tamam işte bu tam istediğim dediği zaman anca o zaman bırakıyoruz. Hani istediği şey olasıya kadar üzerinde duruyoruz.
Birkaç defa düzeltmeler, defalarca.
Evet yapıyoruz. Yapıyoruz. Defalarca düzeltiyoruz.
Eğer terzilik yapmasaydınız ne iş yapardınız? Hayalinizdeki terzilikten başka diğer meslek nedir?
İlla ki el sanatlarıyla alakalı bir şey olurdu herhalde. Çünkü uğraşmayı çok seven bir insanım. Zaten o tür şeyi çok sevdiğim için bu işte başarılı olduğumu düşünüyorum. Onun dışında yani hep ilgimi çeken şey terzilikte. Onun dışında bir şey düşünmedim hiç.
Yani ilginizi çeken şey bir şeyi sıfırdan yaratmak, olan şeyi düzeltmek, bunlar üzerine.
Evet.
Müşteri portföyünüz nasıl şekillendi? Müşterinizin talepleri zamanla nasıl değişiklik gösteriyor?
Müşterimiz bizden istediği şeyi bulduğu zaman çok memnun oluyor. Daha çok aslında kilolu insanlar böyle bedenine göre istediği kıyafeti bulamadığı için ya da işte yaşına uygun kıyafeti bulamadığı için diye gelenler bize çok oluyor. Diyor ki benim yaşıma bunlar uygun değil, ben daha sade ya da daha abartılı istiyorum diye. O yönlerle çok gelen oluyor.
Mesela dikim yapıyorsunuz, tamam. Tamirat için gelenler de oluyor mesela. Sökük için, diktirmek için bir şeyi.
Evet. Tamirat için daha fazla gelen oluyor. Dar gelen ya da bol gelen kıyafetleri ni getiren çok oluyor. Bol kıyafeti daraltmak evet kolay ama dar kıyafeti bolaltmak çok zor. Aynı kumaşı bulamıyorsunuz. Onun için dar kıyafeti bolaltmakta bazen sıkıntılar yaşanıyor doğal olarak.
Tamirat yapmak ciddi bir şey. Yani yanlış bir şey yaptığınız anda bunun düzeltilmesi çok zor. Siz bunun için nasıl bir yöntem deniyorsunuz? Dikkat ettiğiniz şeyler nelerdir bir şeyi tamir ederken, düzeltirken?
Şu ana kadar hiç yanlış bir şey yapmadım. İşi zaten bildiğimiz için, temelden öğrendiğimiz için bir sıkıntı yaşamadık hiç. Yanlış yapmamak için de işin nasıl olduğunu önce bir inceleriz. Ne yapmamız gerektiğini planlarız, ondan sonra işleme geçeriz.
Mesela gelecekte işinizi nereye taşımayı planlıyorsunuz? Buradan farklı projeleriniz, farklı bir hedefleriniz var mı terzilik üzerine?
Terzilik üzerine, özel dikim üzerine yoğunlaşmayı istediğim için yani herhalde moda tasarımı üzerinde yoğunlaşırım ve onu geliştiririm diye düşünüyorum.
Mesela moda tasarım üzerine yoğunlaştığınız zaman kendiniz de bir şeyler tasarlar mısınız? Yoksa mesela hani dediniz ya fotoğrafla gelen oluyor, istediği şeyi söyleyenler oluyor.
Kendimiz de tasarladığımız oluyor. Şöyle, onu tabii kendimize çalışıyoruz tasarladığımız şeyleri. Aklımda bir şey var mesela ya da bir kumaş gördüm, hemen aklımda bir şey canlanıyor.
Onu alıp kendi üzerimde evet bunu yapıyorum.
Müşterilerinize tavsiye ediyor musunuz? Peki benim aklımda hani senin istediğin gibi değil de böyle olsa daha güzel olur dediğiniz.
Evet. Hani mesela istediği şey bazen getirdiği kumaşa uygun bir şey olmuyor. O zaman diyoruz ki bu kumaş bunu kaldırmaz. Üzerinde şu değişiklikleri yaparsak daha güzel durur. Ama yine de müşterinin seçimine bırakıyoruz hangisini isterse.
Mesela böyle bir şeyle söylediğiniz zaman gereksiz tepki verenler ya da daha mantıklı söylüyorsunuz, siz daha iyi bilir diyenler mi daha çoğunlukta?
Gereksiz tepki hiç almadık ama yok benim istediğim gibi olsun diyen de oluyor. Aa evet öyle daha güzel olur, onu hiç düşünmemiştim, evet bunu yapalım diyen de oluyor. Ya da işte işin ustası sizsiniz, siz nasıl derseniz ben onu yaparım diyen de oluyor. Bu biraz müşteriye bağlı. Bize müşterilerimiz daha çok Instagram üzerinden ulaşıyorlar. Afyon'da böyle bir yerin olduğunu ilk defa duyduklarını söylüyorlar. Instagram üzerinden çok müşterimiz oluyor. Bütün Afyon'u Instagram hesabımıza bekliyoruz.